Sonsuz kudret ve kuvvet sahibi. Her şeyi yoktan var eden, her şeyi e, hesapsızca veren, vermediğini iddia eden var mı? Bir tek nefes, bir tek nefes ne kadar kıymetli değil mi? Niye bilmiyoruz kıymetini? Çünkü çok var. Bir damla su ne kadar kıymetli değil mi? Çünkü çok var. Kıymetini bilmiyoruz. Bir tek söz ne kadar kıymetli değil mi? Konuşabiliyoruz. Bu nimet bize verilmiş. Her şeyin yokluğunda fark edilir kıymeti. Değil mi? Evet, işte biz bunun yokluğunu ne zaman göreceğiz? Biz şu fani ömürlerimizi altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi diyelim yıl yaşadık. Ki peygamberler var bin seksen yıl yaşadılar biliyorsunuz. dokuz yüz elli yıl yaşadılar. bin seksen yıllık ömür bir düşünün. bin seksen yıllık ömür. Oo, ne kadar çok değil mi? Ama geçti. Bitti. Artık yok. Alim de olsan, zalim de olsan, fasık da olsan, e, en önde giden şeyh de olsan, o toprak denen hakikatimize mutlaka bir gün varacağız. Bunu inkarı mümkün mü? Yok. Bunun inkarını etmemiz mümkün değil. Çünkü bu hakikat. Bazı şeyler vardır, bunu inkar edemezsiniz. Etseniz de bir şey ifade etmez. İşte ölüm dediğimiz hakikat bunların başıdır. İfade zor gelir ölüm. Ne kadar acı değil mi? Hep başkası ölür. Cenaze arabası görürsün, o komşunundur o. Bir ambulans geçer, komşunundur o. Ama bir gün o bizim de başımızda. O yüzden biz o gün gelmeden, hani demin yokluktan bahsettik ya, yokluğun yokluğu gelmeden, yani bizim en çok sevdiklerimiz, ha başkaları değil ha, en çok sevdiklerimiz bizi tutacaklar, yıkayacaklar, kaldıracaklar, toprağımıza götürecekler, biraz başımızda ağlayacaklar, birkaç Fatiha okuyacaklar ve sonra bizi hakikatimizle baş başa bırakıp tekrar geriye dönecekler. Arkamızdan birkaç gün daha ağlayacaklar. Birkaç Fatiha daha okuyacaklar. Birkaç Yasin daha okuyacaklar ve hayatlarına devam edecekler. Hepimizin hayatında yok mu böyle? Annemizi, babamızı, dedemizi, kardeşimizi vermedik mi toprağa? Verdik. Ve biz iman ehliyiz. O toprağın ötesini de biliyoruz. Değil mi? Biz o toprağın ötesinden de haberdarız. Allah bize böyle bir nimet verdi. Bu toprağın altının da olduğunu bilme nimetini verdi. O nimeti biliyoruz isek o zaman o nimeti verenin yolunda hayat idame et.